E-ticareti ve e-ihracatı özellikle desteklemek için Türkiye E-ihracat Platformu'nu yakında hizmete alıyoruz. Bunun müjdesini bugün burada vermiş oluyoruz.
Biz kendi albümümüzü ne zaman çıkartmalıyız?
Nasıl ki TOGG'u başardık el birliğiyle, bu da neden olmasın?
Bizim bir düsturumuz var. Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven işini en iyi yapandır.
50 milyarlı, 80 milyarlı, 100 milyarlı ihracatların e-ticaretten gelmemesi için hiçbir gerekçe görmüyorum ben Türkiye'de.
Bu işi yapmak bence zor değil. Herkes, yani şu an hiç bu işi bilmeseniz bile herhangi bir platforma girip bir üyelik açıp bir satış ekranı oluşturabiliyorsunuz ve bence bu günden güne daha da kolaylaşıyor ve kolaylaşacak. Bu işi sürdürülebilir ve karlı yapmak bence zor.
Bence bu konsorsiyum konusunun en önemli sağlayacağı katkı Türkiye'den gerçekten güçlü markaların çıkacak olması.
Diğerlerini ucuz diye alıyorlar. Türk ürünlerini kaliteli diye alıyorlar. Biz adımızı altın harflerle yazacağız.
Şimdi yapay zeka oyunu farklı bir noktaya getiriyor. Bu yapay zekayı bir şekilde kullanmak lazım.
Marka tescili konusu çok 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 önemli tabii herkesin bildiği üzere. Çünkü marka tesciliyle beraber esasında siz bu pazar yerlerinde birçok konuyu egale etmiş oluyorsunuz.
Bize bile hani ilk senemizde diğer ülkelerden çok fazla talep geldi. Hani çünkü ürün konseptiniz iyiyse bir şekilde onlar sizi buluyor zaten.
20 ve 30'lu yaşlara kadar iş öğrenmeye çalışın. 30'lu 40'lı yaşlara kadar girişimde bulunun. 40 ve 50 yaşlar arasında para yapın. 50 yaşlardan sonra da öğrendiklerinizi öğretin.
Teslimat süreçlerinin ve iade süreçlerinin çok iyi bir şekilde planlanması gerekiyor. Bunun da sorunsuz bir şekilde ilerlemesi için lojistik süreçlerinde coğrafi koşulları göz önüne almaları gerekir.
Türk markalarına olan güven var. Bizi arıyorlar. Şimdi tek bize düşen de bu talebi olabildiğince karşılamak.
Markayla tüketici arasındaki ilk teması kutuyla kuruyorsunuz. Dolayısıyla anlatmak istediğiniz her şeyi ilk etapta bir ilk izlenimle bunu sunmanız gerekiyor.
Türkiye'de gelecek, markalarıyla gelecek diyorum.
İlham ver, eğit ve eğlendir diyoruz. Bu üçünü de yapabilir influencer. Üçünü yaparsa viral olur zaten.
ChatGPT'yi kullanırken Google gibi değil, tüm ihtiyaçlarınızın farkında olmasını sağlayarak bir brief verdiğiniz zaman en nokta atışı çıktıyı size sağlayacaktır.
Burada çok özel insanlar geliyor buraya. Çıkın burada yakalayın. Alabileceğiniz her şeyi almaya çalışın.
Vatana, millete hayırlı insan olmamız için bizim marketplace'lerde olmamız lazım, Amerika'da olmamız lazım, İngiltere'de olmamız lazım. Öyle değil mi?
Bütün mesele olayı iyi takip edebilmekte ve inanmakta, geri adım atmamakta.
Tabii ki bizim açacağımız, bizim kuracağımız mekanizma ihracatın üzerinde gideceği yoldur. Yol ne kadar iyi olursa, yol ne kadar kaliteli olursa o yol kullanılarak yapılacak ihracat da o kadar kaliteli, o kadar hızlı, o kadar amacına ulaşacak bir ihracat olur.
Ki beyanı hep doğru yapın. Eşyanızın ticari tanımını ve GTİP'ini, gümrük tarife istatistik pozisyonunu doğru bilin. Operatörünüzü bu yönde yönlendirin. Verdiğiniz bilgilerin sağlıklı olduğuna öncelikle siz inanın.
Pankaj Jatar'la görüştüm. Adam bana şeyi sordu. Türkiye Etsy'de nasıl bu kadar başarılı? Etsy bile bunu görüyor ve takdir ediyor.
Ne kadar süper yazılımlar yaparsak yapalım, insan emeği olmadan olmuyor. Emeksiz buradan başarı elde etmek mümkün değil.
Biz aslında e-ihracatı büyütmeyi biraz da şirket olarak misyon edindik. İstanbul'da Ataşehir'de bir binayı akademi yaptık ve ücretsiz bunların eğitimlerini veriyoruz.
Tren var. Şu anda kalkmak üzere. Hızlı olmak zorundayız. Bu treni kaçırmayalım.